Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle e, sardunyalarımla geldim arkadaşlar. Sardunyalarım, birkaç sardunyamı getirdim. Onlardan çoğaltmak istiyorum ve size nasıl çoğaltma e, istediğimi, nasıl yaptığımı, toprağıma neler koyduğumu, onlar, onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birkaç beğendiğim e, sardunya çiçeğimden çoğaltmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bahçeden getirdim, bakar mısınız? Kuş pislikleri dolu. Çok kötü. Yani her yer <laughs> e, kuş dolu. Yani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Baştan onları besliyordum. Şimdi böyle alıştılar. Ağaçta var, mandalina ağacına doluşuyorlar. Bütün çiçeklerimin üstlerine çok kötü yapıyorlar ama ne yapacaksın? Yapılacak bir şey yok. Ne yapalım? Onlar da savaş veriyor. Onlara da saygı duymak lazım. Bazen kızdırıyorlar beni ama yapacak bir şey yok. Bugün sizlere işte dediğim gibi şöyle güzel sardunyalarımı sizlere, aslında çok fazla var bahçede de, şöyle bunlarla geldim. Çoğaltacağım sardunyalarımla geldim arkadaşlar. Göstereyim size diye. E tabi kışı yazın çok yazdan da çok sıcaklardan da kötü de oldular. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim size dedim. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Renklerinin tatlılıklarına. Belki telefondan daha bozuk çıkabilir renkleri ama güzeller. Mesela bu bozulmuş, bunu buradan atalım ki daha çok tomurcuk yapsın arkadaşlar, değil mi? Bu çok, bu çok açan. O kadar çok açıyor ki bu. Hem de böyle iri iri açıyorlar. Tabii tam son zamanda kaldı artık. Bugün Ekim'in beşi. Havalar burada bayağı bir serinlemeye başladı. Yağmurlar da yağdı. O yüzden biraz böyle cansız açıyorlar. Aslında çok büyük açıyor arkadaşlar. Bakar, bakar mısınız? Bakın tomurcuklara bir açıyor, taşıyamıyor. Böyle kafa gibi açıyor. Şurada da bir güzelim var arkadaşlar. Bakar mısın şunun rengine, mor. Bu bir tek. Bir tek bu, bundan da çoğaltmak istiyorum. Şimdi hangilerinden çoğaltacağım size göstereceğim. Bir de şöyle bahçeden koparıp getirdim arkadaşlar. Bakın hepsini taşıyamadım tabii. Şöyle göstereyim. Çok renkli renkli var. Bir de bundan çoğaltmak istiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yalkama, bu da çok güzel açar. İki renkli. Şöyle bir dal e, kopardım ondan da çoğaltayım diye. Bakın normal kırdım dallarından arkadaşlar. Nasıl bir toprağa ekiyorum onları da size anlatayım.
Şöyle gördüğünüz gibi benim eski topraklarımdan arkadaşlar. Bakın <laughs> her yere bütün saksılarımı ziyan etmişler. Olsun, sileriz artık. Şimdi yine bahçeyi çıkaracağım için ektiğim gibi bahçeyi çıkaracağım gene. Ee, bakar mısınız? Şöyle benim eski topraklarımdan ben onları güneşli havalarda onları döküp havalandırdım. Sıcaklarda tabii, bozulanlardan. İçlerine kahve ekledim. Çabuk e, şey yapsın diye arkadaşlar. Çabuk tutunsun köklerine, e, toprağa daha çabuk tutundursun ve e, çabuk kök alsın diye tarçın koydum. E, haşeratlardan, bütün e, nebatlardan kurtulsun diye arkadaşlar. Bu kokuyu duyunca hiçbir e, böcek gelmiyor bunlara. Bir de yumurta kabuğu. Yumurta kabuğunu biliyorsunuz. Ben onları elli derecelik bir fırında böyle e, fırınlatıyorum ve robottan geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle geçip karıştıracağım. Bu toprağım benim vardı. Bir de topraklarım benim mesela bunların kalıntı çürüntülerini hiç atmayın. Ben onları böyle bir torbaya toplayıp ondan sonra bunların içine böyle doğruyorum. Bunları beslesin, baksın diye arkadaşlar. Çiçekleri beslesin diye. Zaten diğer hazır toprakların içinde de çıkıyor öyle çürüntü, kalıntılar. Ben de bunların diplerinde kalmış çalıntı, bunlar mesela böyle çürüyor, kalıyor, atıyor. Onları hemen koparıp böyle katıyorum. Buraya da hazırladım. üç saksı hazırladım. üç fide e, koparacağım arkadaşlar. Bunda da hep aynı var. Tarçın, kahve. Onlar şöyle güzel karıştırayım. E, topraklarım da güzeldir ve hep ben böyle yapıyorum. Ve gerçekten çiçeklerim hiç ne hastalık yüzü görüyor. Çok açıyorlar. Bu sene o kadar çok açtılar ama sıcak böyle çok fazla sıcak bastırdı. Bu yıl herkesi sıcak, her çiçeği, her insanı sıcak şey yaptı arkadaşlar. Rahatsız etti. Yapılacak bir şey yok. Allah'ın hikmeti. Başka bir şey yok. Şöyle mesela şu çiçeğim de benim çok güzel. Şu kenara çekeyim. Şu çiçeğim de çok güzel. Rengini görseydiniz harika bir e, rengi var. Ondan da bir tane komşumdan almıştım ben onu. Tuttu bu yıl baharda ve çok güzel oldu. Ve şuradan da uzamış arkadaşlar. Bakın ondan da ben hemen şöyle kesip ondan da ekmek istiyorum. Şöyle bir dal aldım. Bakar mısınız? Dalım şahane. Ondan sonra gerçekten çok güzel. Ben öyle tarçına falan batırıp yapıyorlar. Zaten içine ben tarçın koyuyorum ya. Hiç e, gerekmiyor. Şöyle hemen dibine şöyle bastırıyorum.
Buyurun şöyle hemen şöyle ekiyorum arkadaşlar. Siz de bak böyle tarçınla kahveyle, kahve hele o kadar iyi geliyor ki toprağı besliyor, kökleri besliyor. Çok çabuk böyle onun büyümesine, yapraklarının daha yeşil, daha şey kalmasına yardımcı oluyor. Bunlar benim böyle bodur sardunyalarım, özel sardunyalarım arkadaşlar. Bu beyaz öyle değil ama kat kat açar. Bakar mısınız? O kadar büyük açıyor ki dediğim gibi şimdi artık kışa giriyoruz ya, biraz daha böyle tomurcukları az gelmeye başlıyor. Bunu ektik. Şimdi şu aldığımı ekeyim arkadaşlar. Şundan koparmıştım ya. Bakın şu güzelliğe. Bundan da hemen ekeyim. Siz de böyle yaparsanız, komşunun köpeği coştu bu, bu arada. Laf atıyorlar ya, laf atınca hemen bağırmaya başlıyor bahçede. Bahçede yapayım dedim. Konuşma seslerinden hemen bağırıyor. Komşular çıktı dışarıya herhalde. Onların seslerini duydukça o da katılıyor. Şöyle bunu da ektim arkadaşlar. Bakın. Şimdi şundan almak istiyorum. Bakın şunun güzelliğine, o kadar tatlı. Belki telefonda o kadar güzel çıkmayabilir ama bakın çok güzel. Bundan da bir tek saksı var. Ondan da çoğaltmak istiyorum. Şöyle baktım. Şuradan şunu vermiş zaten. Şu çiçeğin olduğu yerden değil de hemen şunun alt kısmından şöyle koparayım dedim arkadaşlar. Bakın kestim. E, makasla. Makasımı temizledim. Güzel limonlu şeyle ovdum. Bakın <laughs> yaprakları da çok kötü. Bütün çiçeklerim böyle. Yağmur yıkar diye baktım ama hiç yıkasa ne olur? Bir saat sonra gene aynı şey. Yine aynı. Şöyle hemen ben şöyle tutturuveriyorum arkadaşlar. Fazla da böyle iyice köke diplere kadar sokmaya hiç gerek yok. Bakın işte şöyle üç tane çiçeğim oldu. Bunların açmış olan e, şekillerini de size böyle çiçekli çiçekli hallerini de inşallah gösteririm size. Bol çiçekli olsun inşallah hepimizin çiçekleri. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Sizlere de bir video yapayım dedim. Bu aralar videolarım biraz e, geç oluyor, uzun oluyor ama işte biraz e, bir rahatsızlık geçirdim gözlerimden dolayı. Ameliyat oldum. O yüzden yapamıyorum arkadaşlar. E, doktor yasakladı böyle telefona bakmayı, başıma öne eğmeme, eğmemeyi, bu toprakla falan uğraşmamayı, işte gözüne gelir bir şey olur diye.
O yüzden böyle bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle size gösterdim. Şimdilik bunlara bir can suyu verelim. Çeşme suyu, dinlendirilmiş çeşme suyu bir gün öncesinden şöyle döküyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere başka bir videoda. Seviliyorsunuz.